Şimdi müthiş horonlarıyla Samsun Horon Yeri ve Halk Oyunları ekibi. Büyük alkışlarınızla.
Seninle tattım ben her mutluluğu. Bırakıp gidersen bil ki yaşamam. Ömrümden canımdan ne istersen al. Gül susuz seni aşksız bırakmam. Kim derdi ki bir tanem bir gün ayrılacağız. Geçip giden yılların ardından bakacağız. Böyle ayrılık olmaz, Böyle yalnız yaşanmaz. Böyle ayrılık olmaz. Böyle yalnız yaşanmaz.
Neyse, bütün elleri havada görebilir miyim? Hoş geldiniz dostlar. Belki aşkın badesini içmiş idiysem ne oldu? Belki aşkın badesini içmiş idiysem ne oldu? O yar için şu canımdan geçmiş isem ne oldu? Gene ben yandım. O yar için şu canımdan geçmiş isem ne oldu? Gene ben yandım. Hadi elleri görelim şimdi. Gene ben yandım dağlar. Gene mi ben yandım dağlar. Yoluna canımı versem el kızı üç gün ağlar. Eyvallah, sağ olun. Hadi senin isteğin bu da. Bu da senden Gerze'ye armağan olsun. Haydi. Bütün elleri görebilir miyim Gerze? Bir ay doğdu karşıdan, yar bakıyor damdan dala oy dala. Yar bakıyor damdan dala oy dala. Bir kez yanımdan gel geç, aklım al başımdan dala oy dala. Aklım al başımdan dala oy dala. Bir kez yanımdan gel geç, aklım al başımdan dala oy dala. Aklım al başımdan dala oy dala.
Yine sabaha vardım, aynı yüzleri gördüm. Ne yaptıysam aklımı kaçıramadım, kaçıramadım. Yalan gerçek başımı açtım, usanmadan aradım aşkı. Buldum ama senden çok uzaktı. Vazgeçemedim, vazgeçemedim. Bir oyuncak gibi yanarım. Gel yanıma, sarıl bana. Ela gözlüm, yandım sana. Gel yanıma, sarıl bana. Saya saya, al beni duyamam seni. Pembede kalıyorum, günleri saya saya, al beni kıyamam seni. Bitip tükenmez sigaralar, ciğerim nefessiz kalmış. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk bitip tükenmez sigaralar, ciğerim nefessiz kalmış. Her şey yalan olsa bile en güzel aşk sonra. Muhakkak çok akrabanız buradadır. Vardır değil mi? Sadık, kaç yıl önceden beri berabersin?
Çok ilginç bir şey var. Onu söylemek istiyorum. Sen 9 sene önce geldiğinde buraya. O gün biz çıkmaya başladık. 9 sene önce.
Ben kerametli bir adamım diyordum.
Evet, çok ilginç oldu bizim için de. Şimdi
Şaka bu ya. Ey Türkiye'nin en büyük sponsor firmaları. Ulan Haluk Levent'i görün burada işte, gelin. <laughs> Sen kimsin? Adın ne senin? Ha? Semra. Sen kimsin? Ahmet. Siz de buralısınız. Ulan utanmıyor musunuz aynı güne iki düğün koymaya? Bir de benim konserim var. Gel bakalım gel. Abi şaka gibi ya. Siz ne zaman tanıştınız? 1,5 sene önce nerede? Burada. Şöyle bir şey yapabilir miyiz? Benim geçmişte çok sıkıntılarım oldu. Şirket... Güneşin kendi ışığından. Hayret, suyumuzu buharlaştırıp eksiltmişiz arkadaş. Gelin dedim birlik olalım. Bunu daha aydın güne kavuşturalım. Ayna yapalım, su ısıtalım. Su buharlaşırsa depolar satarız arkadaş. O zamanlar gökten yağmur yerine kan damlardı annelerin gözlerine. Çocuklar babasız, anneler kocasız da.